Ahval'den herkese merhabalar. Yavuz Baydar ben. Sıcak takipteyiz. Konuğum Profesör Emre Erdoğan, İstanbul Bilgi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi. Hoş geldiniz Emre Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi bugün bir raporu konuşacağız. İlgi görmesi gereken, üzerinde durulması gereken bir araştırma raporu bu. Bu rapor başlığı itibariyle Avrupa Birliği algıları araştırması. Bir de alt başlıkları var tabii bunun. Dış politika ile ilgili bakış, işte Kıbrıs meselesi, iklim krizi ve Avrupa Birliği üyelik sürecine bakış gibi. Bunlar üzerinde duracağız. Öncelikle bilgi alalım. Şimdi bu araştırma nasıl hazırlandı ve hangi denekler üzerinde yapıldı? Çerçevesinin böyle çizilmesinin sebebi nedir?
Çok teşekkürler öncelikle bu fırsat için. Bu araştırma bizim yürüttüğümüz ikinci araştırma. Geçen sene de aynı şekilde bir araştırma çalışması yürütmüştük. German Marshall Fund'ın bir projesi. Ben de araştırmacı olarak dahil oluyorum. Araştırma Mart ayında, 2-26 Mart tarihleri arasında Türkiye 18 yaş nüfusunu temsil eden 2180 kişiyle 27 ilin kentsel ve kırsal bölgelerinde yüz yüze görüşmelerle gerçekleştirildi. Kullandığım, evet.
18 yaş üstü, üst sınırı yok değil mi? Yaş sınırında üst.
18, evet, araştırmaya katılabilecek tabii ki belli bir yaş.
18 artı.
18 tam Türkiye temsilidir. Yani yüz yüze görüşmelerle gerçekleştirilmiştir. Kırlarda ve kentlerde gerçekleştirilmiştir. Hanelerde gerçekleştirilmiştir. Dolayısıyla güvenilir bulduğumuz bir yöntemle yaptığımız bir araştırma. Bu araştırma neden yapılıyor?
Bu araştırma bütün kaç bölge ya da ili kapsıyor?
Aslında
Onu da 27 il.
şu 27 il, 27 il bütün Türkiye'yi temsil ediyor.
Anladım.
Örneklem yönteminden dolayı.
Tamam.
Şöyle, bu araştırmayı yapılmasının temel motivasyonu Türkiye'de Avrupa Birliği ile ilgili sistematik bilgi üretiminin olmaması. Eurobarometre var, Avrupa Birliği programının yürütmüş olduğu kendi araştırması var. O düzenli olarak çok uzun zamandır yapılıyor. Ama Türkiye'ye özel çalışma çok fazla yok. Bazen teker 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 bazı araştırmaların içerisinde küçük soru modülleri olarak yer alıyor. Genelde de kamuoyuyla da paylaşmayan bir iki çalışma olmuş olabilir. Ama Türkiye kamuoyu düzenli olarak takip edilmiyor. Bizim de başlangıç noktamız bu oldu. GMF'in, German Marshall Fund'ın bir projesi bu.
Hı hı.
Onun kaynaklarıyla yapılan bir şey. Bunu düzenli olarak ölçelim. Türkiye'de Avrupa Birliği'ne bakış. Ve buradan da siyasetçilerle diyalog oluşturmaya çalışalım. Zaten geçen sene biraz daha kapsamlı bir çalışma yapılmıştı. Elitlerle de görüşülmüştü vesaire ama bir anlamlı diyalog oluşturulabilsin ve bu bilgiye dayalı olabilsin diye yapılan bir çalışma. Çalışmada biz sadece Avrupa Birliği'ne üye olmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz odaklanmıyoruz. Burada farklı boyutlar var ve bizim çok önem verdiğimiz şeylerden biri de dış politika algıları.
Yani Türkiye'de insanlar dış politikada neyi önceliyorlar, neyi önemsiyorlar ve zaman içerisinde tabii ki devam edebilirsek bunu da gözlemleyebileceğiz. Çünkü bu konjonktüre çok duyarlı bir şey. Sonuç olarak da yani söylemeye çalıştığım şey şu, kamuoyunu yok sayarak bir dış politika yapmak mümkün değil. Ona istemediği bir şey yapmak da çok kolay bir şey değil. Bu ancak bilgin olmadığı bir yerde olabilir. Yani kamuoyunun ne istediği bilinmiyorsa kamuoyunun görüşleri ciddiye alınmaz. Ama kamuoyunun ne istediği biliniyorsa o zaman birileri ciddiye almak zorunda olur. Biraz da öyle bir misyon gütme, kamuoyunu dış politika yapımına dahil etme gibi bir çabası da var.
Evet. Evet, özellikle tabii Ukrayna-Rus işgali ardından global konjonktürün çok daha fazla önem kazandığı bir sürecin içerisindeyiz. Özellikle Türkiye seçim işte atmosferine iyice girmişken, sandığa doğru yürürken bu çok daha büyük önem taşıyor. Şimdi buradan ilerleyelim. Bu araştırma tabii yüz yüze yapıldığı için çok büyük önem taşıyor.
Hı hı.
Yani telefonla yapılanlardan, işte panelle yapılanlardan çok daha fazla önemli. Temel bulgular açısından başlık başlık gidelim isterseniz ya da en önemli bulgular, en önemli veriler nelerdir? Oradan da ilerleyebiliriz. Nedir burada ortaya çıkan fotoğraf?
Biz burada neyi görüyoruz? Benim baktığım yerden Türk dış politika algılarında Türkiye'nin hafif bir hareketlenme var. Bu izolasyonist, ben tek başıma davranayım, ağabeylik yapayım, rol modeli olayım, silahlanayım. Yani şahince dediğimiz bir görüş Türkiye'de her zaman oldu. Bu derin bir batı güven, batı şüpheciliğinden de kaynaklanıyor. İşte klasik Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur söyleminden de besleniyor. Bir şahin diyebileceğimiz bir tutum var. Bu tutum zaman zaman sertleşiyor. Daha fazla ön plana çıkıyor. Zaman zaman azalıyor. Bu azalma döneminde. Yani şöyle baktığımızda geçen seneyle karşılaştırmak baktığımızda gördüğüm en önemli şeylerden biri bir çok taraflılığa önem verilmesi. Yani biz bu işleri tek başımıza hallederiz değil, beraber hallederiz. Önemli şeylerden bu. Silahlı güç olsun, olsun, güçlü bir devlet olsun ama işleri müzakerelerle halledelim. Savaşla halletmeyelim. Yani bunlarda yine bakıldığı zaman %100'ü bunu düşünüyor değil ama oranlarda değişme var. Ve ikinci olarak gençler biraz daha güvercin diyebileceğimiz taraf. Bu bence önemli bir şey. Yani çünkü bir sarkaç gibi bazen kabadayılaşan bir dış politika tercih edilebiliyor. Benim silahım var, giderim yaparım gelirimle. Ben silahım var, tamam bana dokunmasınlar da ben bu işi müzakerelerle halledeyim. Bence Ukrayna'dan öyle bir ders çıkmış durumda. Yani sadece kaba gücün yetmeyeceği konusunda öyle bir kayış olduğunu düşünüyorum. Ama bu kısa vadeli midir? Orta vadeli midir? Zaman bunu gösterir. Yani o kısa vadede başka değişimler olur. Şu anda şöyle bir şeyi de hep söylüyoruz. Ukrayna'da yaşanan Türkiye doğrudan bir tehdit değil. Dolaylı bir tehdit var. Ama Kuzey Suriye'de ya da Irak'ta bir şey yaşansa tavırlar değişebilir. Daha şahinci tavır alabilirler. Ama bence önemli. Ama gençlerle yaşlar arasındaki fark sistematik. Gençler biraz daha çok taraflı.
Doğu Akdeniz, Ege, Mavi Vatan tartışmaları bunun içerisinde bir yere oturuyor mu?
Bu
Bir fotoğrafın içerisinde görünüyor mu?
kesinlikle burada şeye bakıyorsunuz, yani biz ile araştırma ilerleyen taraflarında Türkiye ile Avrupa Birliği'nin hangi konularda çıkarları kesiyor dediğimizde Doğu Akdeniz kesişmediği bir yer gibi gözükmüyor. Ama Yunanistan'la ilişkiler ve Kıbrıs sorunu çelişen çıkarların olduğu bir yer olarak gözüküyor. Akut sorunlar ama Doğu Akdeniz öyle değil. Demek ki yani şahin olmayan bir dış politika alanı da var. Çok taraflı. Ben bunu hayırlı bir şey olarak görüyorum. Çok taraflı. Çünkü ötekisi gerçekçi değil. Hamasi bir yaklaşım. Çünkü görüyoruz. Olmuyor, yetmiyor. Yetemiyor. Öteki taraftan ikinci olarak Avrupa Birliği'ne artan bir sempati var. Bu önemli bir şey. Neden? Kimle iş yapalım? Avrupa Birliği'yle. Dünyayı kim liderlik yaparsa daha iyi olur? Avrupa Birliği. Bütün bunlarda Avrupa Birliği'nin güvenin bir derece artmış olduğunu görüyoruz kurum olarak.
Ne kadar bu artış bir önceki araştırmaya kıyasla, yani kaç puan aşağı yukarı ortalama olarak baktığımızda
Şimdi müsaadenizle söyleyeyim. En yakın işbirliği kurulması gereken ülkede birinci sırada geliyor Avrupa Birliği 33 puanda. Şunu şöyle söyleyeyim. Diğer Amerika düşmüş durumda, Rusya düşmüş durumda. Rusya 15'ten 5'e düşmüş durumda. Gençlerde %44'e çıkıyor. En yakın işbirliği kurulması gereken ülke grubu olarak Avrupa Birliği. Dünyadaki sorunları kim çözerse daha iyi olur da %36. Gençlerde %44 buraya geliyor. Ve kurumlara güvene baktığımızda Avrupa Birliği'ne güven 40'tan 47'ye 48'e çıkmış durumda.
gençlerde
Yani yok, toplamda 8 puanlık artış var.
toplamda?
Tabii.
Gençlerde dediğimizde hangi yaş grubunu kastediyoruz?
18-24.
Yani ilk defa veya ikinci
18-24 gençlerde %61.
kez oy kullanacak olanlar aşağı yukarı.
Evet, %61 Avrupa Birliği'ne güven. Şimdi bu önemli bir şey. Avrupa, yani düşündüğümüz zaman neden Avrupa Birliği'ne güveniriz? Bunu ortaya koyalım. Şimdi uluslararası kurumlara güven de karmaşık bir şey. Çünkü uluslararası kurumların ne yaptıkları aslında çok fazla bilinmiyor. İzlenimler var. Mesela baktığın zaman Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne güven yüksek. Sorsak nerede diye yanıt veremeyecekler muhtemelen. Dedi, beğeniyorsunuz da nerede olduğunu biliyor musunuz? Ama o bir değeri temsil ediyor. İnsan Hakları Mahkemesi. İnsanların İnsan Hakları Mahkemesi hakkında bir algısı var. Avrupa Birliği hakkında da algısı var. Biz bunu da daha sonra sorduk. Avrupa bir dizi konu saydık. Avrupa Birliği bu konularda başarılı mı? Çoğu konuda Avrupa Birliği başarılı görülüyor. Yani barışı getirmekte, vatandaşlarına zenginlik getirmekte, serbest dolaşımı sağlamakta vesaire vesaire baktığın zaman gençler Avrupa Birliği'ni daha başarılı görüyorlar.
Bir yerden baktığımızda da Avrupa Birliği başarılı zaten. Yani bir Avrupalılık yaratmakta, işte fonların devreye girmesiyle, fonların kullanılmasıyla vesaire başarılı. Bir de burada hep şeyi de akılda tutmakta fayda var, görelilik var. Yani A ülkesi var, B ülkesi var. A ülkesindeki insanlar her zaman B ülkesinin de göz önünde tutarak düşünebiliyorlar. İkisi de kötüye gitti. Ama A daha az kötüye gittiyse daha başarılı görüyor. Böyle bir karşılaştırma var ve bence esas üzerine gidilmesi gereken nokta bu. Avrupa Birliği son dönemde başarılı görülüyor. Yani 2008'deki iklim yok. 2008'de Avrupa Birliği bitti, parçalandı var. Şimdi Avrupa Birliği başarılı. Ne de başarılı? Koronavirüsle mücadelede başarılı. Mesela Mayıs 2020'de algımız bu değildi kesinlikle. Mayıs 2020'de Avrupa Birliği başarısız görülüyordu koronavirüsle mücadelede. Ne oldu da daha başarılı olduğunu düşünmeye başladık. Bunu düşünmek lazım. Bu sadece ilaç sağlamakla mı oldu? Ya da ölümleri engellemekle mi oldu? Yoksa vatandaşlarına sağladığı destekler mi önemli? Şimdi o zaman şöyle resim şöyle çıkıyor. Bir yerde vatandaşlarına destek sağlayabilen büyük ölçüde onları destekleyebilen bir birimden bahsediyorsunuz. Bir yerde de vatandaşlarına çok az destek sağlayabilmiş, hatta destek sağlayamamış başka bir ülkeden bahsettiğiniz zaman hangisi başarılı, ötekisi başarılı. Mesela bizim için önemli şeylerden biri, onu da özellikle söylüyoruz. Türkiye'de pasaport sahibi olanların oranı %10 civarında. Yurt dışına çıkanlar civarında oranı da %10 ve bu çok düşük bir oran. Diğer ülkelerle karşılaştırıldığında.
Ama yine de bir artış olmuş birkaç 4-5 sene önce %7 falan da aşağı yukarı.
Bir miktar artış var. Evet, biraz artış. Nereye gidiyorlar? Almanya'ya gidiyorlar. Bulgaristan'a gidiyorlar, Arabistan'a gidiyorlar zaten çoğunluğu. Vesaire. Yani öyle bir de var. Gidebilme önemli bir şey. Mobilite, hareketlilik. Yani aslında Avrupa Birliği'nin kurucu felsefesinin parçası olan insanların da sermaye ve mallar gibi serbestçe hareket edebilmesi. Coğrafi sınırların kalkması Türkiye'deki bir insan için çok cazip bir şey. Gidebilme. Ha gider gitmez. O ayrı mesele. O yüzden de Avrupa Birliği'nin başarılı gördüğü olduğunu düşünüyorum. Yoksa bu da sorulduğu için söyleyeyim. Avrupa Birliği politikacıların başarılı olduğu düşünmüyor. Beğeniler %10'larda. Yani %10'u geçen bir politikacı göremiyoruz. Biz %50'lik Obama gördük. Yani o %50 nerede, o %10 nerede? Yani çok başarılı bulunmuyor Avrupalı politikacılar. Ya da spesifik olarak sorulduğunda şu politika desek başarısız diyecek, Ukrayna desek belki başarısız diyecek ama genel olarak Avrupa Birliği projesi başarılı algılanıyor. Bence önemli şeylerden biri bu. Gençler daha da başarılı algılıyorlar üstelik.
Bunu Türkiye'deki ekonomik krizin derinleşmesiyle de bağlantılandırmak mümkün tabii. Bu bakışı etkileyen bir şey olarak, bir faktör olarak.
Aslında daha da derin sistemsel bir kriz olması alakalı bir şey. Yani biz 2000 çok uzun süredir bu işi takip etmeye çalışıyoruz. 2003-2004'te bu işi takip etmeye başladığımızda argümanımız şuydu. Avrupa Birliği eldeki tek toplumsal proje diyordu. Yani Türkiye'nin nereye gideceğine dair Tek sistematik bir proje Avrupa Birliği üyeliği gibi gözüküyordu. Çok da yanlış bir şey değil. İşte birçok ülkede bu geçerli zaten. Sırbistan'da da bundan bahsediyoruz. Başka ülkelerde de Avrupa Birliği üyeliği bir toplumsal proje. Nasıl bir toplumsal proje? Ekonomik refahı olan bir toplumsal proje. Minimum bir refah olan. Öteki tarafta özgürlükleri olan bir toplumsal proje. Hukuk sistemi olan bir toplumsal proje olarak iyi bir toplumsal proje bu. Yani tabii bunun yanında hem ülke içlerinde, ülkelerin kendi içinde hem de ülkeler arasında çok büyük eşitsizlik olduğu, kuzey ile güney arasında çok büyük eşitsizlik olduğu, yetki, yeter, kaynakların etkin kullanılmadığı gibi bir sürü sorun olabiliyor Avrupa Birliği'nin. Ama bunlar görülmüyor. Şu anda görülen iyi bir yaşam Avrupa Birliği vatandaşı ve bu gündelik yaşamda da kullanılıyor artık zaten görebiliyoruz.
Yani ortalama biz aşağı yukarı bir önceki araştırmaya kıyasla bir genel olarak baktığımızda 5 ila 8 puanlık bir artış görüyoruz ortalama. Bu doğru mu?
Evet, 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 evet.
Doğru mu söylüyorum? Aşağı yukarı böyle, bu önemli bir artış tabii, az değil son araştırmaya kıyasla. Tabii bir tarafıyla da bu araştırma iklim krizine bakışları değerlendiriyor.
Hı hı.
Dış politikaya bakışta işte anlattınız, özellikle Avrupa Birliği ile ilgili bulgular önemli burada ama iklim krizi tabii Türkiye'de gerek iktidarın gerekse muhalefetin öyle pek üzerinde durmadığı, çok fazla önemsemiyor göründüğü bir husus. Buradaki değerlendirme ve bulgular nelerdir?
Burada merak ettiğimiz şey şu. Bir Türkiye'de iklim algıları ne durumda? Bizim genel araştırma ajandamızın parçası o. Yani insanlar iklim inkarcısı kaç tane esas olarak? %15. Yani iklim inkarcısı diye tanımladığımız iklim değişikliğinin insan kaynaklı olduğuna inanmayan %15.
Hiçbir şey olmuyor diyenler. Evet.
Evet, %15'i bir kesim var. Tamam, bu normal. %45 tamamen insan kaynaklıdır diyor. Bu ortalama bir yere geliyor dünyaya baktığımız zaman. Yani bu daha yüksek oranlar var. Bu önemli bir şey iklim inkarcılığı. Çünkü iklim değişikliğiyle, iklim kriziyle aktif mücadele vatandaş işbirliğini gerektiren bir şey. Ona rağmen yapılacak bir şey değil. Biz de onu merak ettik. O açıdan bir şey var mı? Bir destek var. Yani insanlar evet sorun var diyor. Bu sorun çözülmeli diyor. Kim çözer dendiği zaman akıllar karışmaya başlıyor. Bizim yani hala şey diyemiyoruz. Çok sistematik olarak Türkiye Cumhuriyeti sınırı içerisinde insanlar iklim bilincine sahip insanlardır diyemiyoruz. Çünkü orada akıl karışıklığı oluyor. Burada Paris İklim Anlaşması tabii bizim için biraz daha kritikti. Onunla ilgili sorular sorduk. Türkiye'nin buna dahil olması. Çünkü olsa ne olur diye geçen sene sormuştuk. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Anlaşma hakkında bilgi sahibi olanların oranı %19. Yani kimse aslında anlaşmanın ne olduğunu bilmiyor.
Ama genel olarak sorduğumuzda anlaşmanın olumlu bulunduğunu biliyoruz. İnsanlar bilmiyorlar ama şey açısından olumlu olduklarını söylüyorlar. Tehdit olarak görülüyor. Çok önemli bir tehdit olarak görülüyor ve gençler biraz daha fazla tehdit olarak görüyorlar. Bu da önemli bir şey. Ama esas mesele kime rol düşer de birinci sırada işletme
Biraz daha fazla derken ne kadar gençlerle diğer kesim?
5 puan kadar.
5 puan daha yüksek gençlerde bu konudaki farkındalık.
Evet, 63'e 68, evet. Biraz daha farklı.
Evet. Bir şey söyleyeyim, sözünüzü kestim.
Yani hani şöyle bir şey, bir Greta Thunberg nesli henüz yok. Onu da söyleyeyim, öyle bir nesil uçurumu da yok açıkçası da. Peki kim bu iş halletsin dediğimizde birinci sırada işletmeler, fabrikalar geliyor. İkinci sırada bireyler geliyor, üçüncü sırada hükümetler geliyor dediğimiz zaman zaten anlıyoruz ki bu pek anlaşılmamış ne yapılması gerektiği. Yani iklim değişikliğinin nasıl mücadele edilmesi konusu çok kağıt üstünde kalmış. En önemli şeylerden bir tanesi Türkiye uyacak mıdır dediğiniz zaman %62 uyacak diyor. Özür dilerim, %52 uyacak diyor, %36 uymayacak diyor bu anlaşmaya. Böyle de bir şey var iklim anlaşmasına. Buradaki mesele şu, sizin de söylediğiniz gibi Türkiye'de siyasi partinin iklim politikaları yok. Net yok. Hatta şey vardır, karşılaştırmalı manifesto projesi diye bir şey vardır. Uzun soluklu olarak siyasi partilerin manifestolarını analiz eder. Ona baktığımız zaman AK Parti ile CHP'nin iklim konusunda görüşleri aynı. Fark yok. Ve zaten gündemde de yok. Onu görebiliyorsunuz şu anda bakanlığın ismi değişti. Bunun dolayısıyla bir halkta karşılığı da yok. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin bu partizan bir konu. Kıyamet kopuyor. Almanya'da kıyamet kopuyor. Yani Yeşillerle AfD arasında biliyorsunuz Almanya'daki son hükümet oluşumunda da bu çok fazla gündemde kaldı.
İtalya, Fransa'da da öyle, İskandinavya'da hakeza öyle ama İtalya, Fransa, İspanya gibi ülkelerde de öyle tabii.
Ama Türkiye'de bu çok çok kritik bir konu. Yani şöyle siz sorduğunuz için söylüyorum, aslında araştırmanın esas konusu değil de şimdi birinci nesil yeşil hareketlerde çevrecilik stratejik bir konuydu. O kasıt neydi? Çevreye zarar vermemek gerekiyor diyen siyasi partiler vardı. Yeşil Parti'nin bu argümanları ana akım partiler tarafından alındı zaten. Batı'dan bahsediyorum. Ama şimdi daha varoluşsal bir itiraz var. Yani şu anda Batı'da yükselen yeşil hareketlerin temelinde yatan şey sadece çöpümüzü ayrıştırarak koyalım değil. Yaşam tarzıyla alakalı bir şey. Yani kaynakları nasıl kullanacağıyla alakalı bir şey. Antroposen bir bakış açısının dışına çıkmakla alakalı bir şey. Yani daha varoluşsal bir dalgayla karşı karşıyayız. O dalga burada var mı? Yok. Onu görüyoruz.
Burada
Biz biraz daha geriden gelmekteyiz.
önemli bir soru gördüm bu araştırmada. Yani sorulan bu iklim kriziyle ilgili ekonomik büyüme mi yoksa çevreyi koruma mı? Yanlış hatırlamıyorsam. Bu tabii az önce sizin de söylediğiniz gibi Türkiye'de
Evet.
Yani HDP de dahil olmak üzere ekonomik büyüme modelleri aslında eski algılara ve anlayışlara göre sunulan, gündemin çok altlarında tabii bu konuda bütün partilerde ama HDP'de belki biraz daha yüksek, o da çok değil. Ama o ekonomik büyüme modelleri hala geçen yüzyıla ait olan ekonomik büyüme modelleri gibi duruyor.
Kesinlikle.
Ve burada çok ciddi bir makas açıklığı var Batı ile Türkiye arasında. O sorunun cevabı açısından baktığımızda ne çıkıyor ortaya? Ekonomik büyüme modelleri koruma mı?
Aslında çok %76 çevreyi koruyalım diyor. Net olarak. Bu çok yüksek bir oran.
Bu çok ilginç, evet.
Tabii. Ya bu %20 küsür açıkçası ekonomik büyüme önemlidir diyor. Yani bu daha üzerine gidilmesi gereken bir konu. Daha da farklı, belki de özel bir çalışmayı yaparak. Yani Türkiye'de kalkınma modelleri hala 1960'ların kalkınma modelleri. Yani sanayileşelim. Yani görebiliyorsunuz yani işte orman yangını olmuş, arkasından hadi zeytin ağacı dikelim, yapma etme, orası kendi bir habitusu var. Zeytin ağacı dikerek bitirme orayı diyemiyorsunuz.
Geçenlerde CHP liderinin işte her yere yine işletmeler, fabrikalar kuracağız gibi böyle bir sözü oldu. Yani gençlerin işsizliğine dair soru üzerine verdiği cevaptı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Çok bu biz şeye gelemedik daha. İnsani kalkınmaya gelemedik konuşmaya başladığımız zaman. Yani hani 1980'lerden beri ana akımlaşmış olan insani kalkınma, ya tamam insanın o cebindeki para önemlidir de karnın doyması da önemlidir. Sağlık hizmetlerine erişim de önemlidir, eğitime erişim de önemlidir, katılım da önemlidir gibi çok boyutlu bir şeye erişemedik. Yani kalkınma hedeflerinden herkes konuştuğu zaman biliyor sürdürülebilir kalkınma hedefleri nedir diye de bu siyasi gündeme gelmiş durumda değil. Siyasilerin çoğu söylemi bu arada çok geriden geliyor. Ama burada şöyle bir şey var. Bu yukarıdan aşağı gelecek bir şey. Yani hani gençler açısından biraz daha farklı. Onlar dışarıya çok açık oldukları için bunları duyabilirler. Bunları öğrenebilirler. Ama kamuoyunun bunu farkına varabilmesi için siyasilerin söyleminde biraz bunun olması gerekiyor. Sürdürülebilir kalkınma, insani kalkınma kavramlarının olması gerekiyor. O bizde tamamen kitapta kalmış bir durum.
Bu da beni son soruya getiriyor. Burada toparlayalım. Yani yukarıdan aşağıya geliyor. Demek ki siyaset sınıfından gelecek, siyasilerden gelecek bir şey. Bu araştırma iktidara talip olan muhalefet parçaları açısından sonuç olarak ne ifade ediyor? Ne anlamaları gerekiyor bu araştırmada?
En önemlisi şu, hani araştırmanın istenmeyen <laughs> yan etkilerinden biri olarak ortaya biraz çıktı ama her dört gençten üçü Avrupa Birliği referandum konusunda evet oy kullanacağını düşünüyor ise Öte yandan da Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üye olacağını düşünen oranı az ise bu bir gerçeklik. Bunun arkasındaki motiflere bakmak gerekiyor. Yani 4'te 3, yani hani hep kutuplaşma diyoruz. Burada kutuplaşma çok fazla değil baktığınız zaman. Gençler neden bunu istiyorlar? Yani TikTok videolarıyla olacak bir iş değil bu. Bunun arkasındaki momentum ne? Bunu sebep olan olaylar ne? Neden Türkiye'de gençler Avrupa Birliği'ne üyeliği evet diyecekler %75 oranında? 4 gençten 3'ü. Yani bu çok ciddi bir şey. Siyasi ve bunu düşünmeye, ikinci aşamada şunu söylemeye gerekiyor. Peki benim söylediklerim bunu karşılıyor mu? Bu ben burada çok biraz hüzünlü bir arzu görüyorum. Yani çünkü öteki tarafta da yani almayacakları da var. Hani gerçekçilik de var. Ama çok da hayırlı bir arzu. Yani bir iyi yaşam nedir? İyi yaşam neye benzer? O iyi yaşama ben sahip miyim sorusunun yanıtı galiba var gençlerde. O zaman siyasete düşen de şey ne? O gençlerin hayal ettikleri iyi yaşama dair ben ne söylüyorum? Bahsettiğiniz mesele yani başka sayısız çalışmadan örnek verebilirim. Fabrika açmak genç işsizliğinde çözüm olmayacak çünkü gençler fabrikada çalışmak istemiyor. Yani fabrika açmanız ya da işte yan sanayi güçlendirmeniz ya da yani orada iki ayrı dünya var. O iki ayrı dünyada ortaya karışık bir şeyler söyleniyor. Bunu böyle yaparız ama ne istiyor? Ben olsam, yani siyasetçi olsam şuna bir Avrupa karşıtı söylemin yer olmadığını kabul ederdim. Yani Avrupa karşıtlığını yapan yapsın derdim. Avrupa karşıtlığı yapmamak gerekiyor. Daha doğrusu şunu yapmak lazım. Avrupa Birliği politikacılarına karşı tutum alınabilir. Birçoğu zaten ikiyüzlü çok. Hani içten davranan insanlar değil. Avrupa Birliği bazı konularda başarısız olsa da çoğu konuda başarılı olmuş oluyor. Bunu kabul etmek gerekiyor. Bir saygı duymak gerekiyor Avrupa Birliği'ne. Yani bu önemli bir şey.
Anlıyorum.
İkincisi gençlerin bu arzusunu anlamak gerekiyor. Üçüncüsü sanıyorum benzer bir yerden bakıyoruz. Çevre konusunun peşine düşmek gerekiyor.
Evet.
Yani bu basit bir moda değil. Bu varoluşsal bir itiraz. O varoluşsal itiraza ses olabilmek gerekiyor.
Peki.
Yani, dolayısıyla buradan da çıkarılacak dersler var diyebilirim.
Çıkarılacak dersler var ve önemli. Önemli çünkü ilk ve ikinci kez önümüzdeki seçimlerde oy kullanacak olan yaş grubu seçmen baktığımızda bunun %10'a yakın olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
7 milyondan daha fazla bir rakam var burada. Bunların tabii ki seçim sonucuna etkisi çok büyük ve iki ayrı dünya vurgusu sizin yaptığınız vurgu önemli. Evet, Profesör Emre Erdoğan ile Avrupa Birliği algıları, sadece o değil tabii, iklim krizi, dış politika algıları üzerine yapılmış olan en son araştırmayı konuştuk. Çok teşekkürler bu değerlendirmeler için Emre Bey.
Ben çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
Evet, sıcak takip burada noktalıyoruz. Ahval'den herkese selamlar. Tekrar görüşmek üzere.